Selamlar millet. Bugün sizlerle LOLDLE yapacağız. Yani bu nedir? Karşımıza birkaç tane tahmin şeyleri veriyor ve bunları ne kadar sürede yapabileceğimizi göreceğiz. Haydi başlayalım. Şampiyonumuz ne olsun? E mi olsun? Hadi Talon'la başlayalım. Erkekmiş. Orman orta arası yakın. Mana ve 2011'de daha önce bir sürede çıkmış. Yani bunun için ne yapabiliriz? Manalı bir erkek arıyoruz. Mid lane'den deneyelim. Ama erken çıkmış bir mid lane. Yakıncı değilmiş, uzakçıymış. Heimer yazalım şöyle bir. Ortada 800 Yordle. 2009'da çıktığına o eminiz. O zaman şimdi uzakçı mid lane erkek şampiyonlarına bakalım. Ryze mı? Orta değilmiş. Orman arıyoruz o zaman. Erkek, orman ve uzak. Hızlı bir şekilde şöyle de bir karakterleri aklımıza getirelim. Uzakçı erkek karakter mesela böyle düşündüğünde hiç aklına gelmiyor insanın. Mid ve jungle'da denemeler olabilir. Ama şimdi bunların hiçbiri erkek değil. Ya da erkek olanlar da yakıncı. Simona Swain var. Darius, Diana, Mundo, Draven, Fiora, Fizz falan filan. Galio, Gangplank. Graves olabilir mi? İnsan değilmiş. Graves zaten 2011'de çıkmış. Daha ilginç. Karthus olabilir mi erkek? Evet, Karthus sanırım. Şu andan hepsi aklımıza gelmeyeceği için. En zor replik zavallı kayıp ruhlar. Zavallı kayıp ruhlar. Thresh. Tabii ki de.
Zavallı kayıp ruhlar.
<laughs> Evet. Bu hangi skill'i Seraphine benziyor birazcık. Seraphine zaten. Hangi skill'i acaba? Saran ses. Kalkan var, yeşillik var. W'si olabilir mi? Gayet temiz. Bu emojiler hangi şampiyonu tanımlıyor? Kadın, esmer, kadın ve esmer. Hmm. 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 Şimdi şöyle ufak bir kadın esmer bir teorisi yapalım mı? Q, E, tek tek, T. Nilah geldi bir an aklıma. Nidalee, dönüşüm var. Dönüşüm varsa Nidalee'dir. Ya Nidalee ya Nilah, yani fazla esmer kadın yok. Bu ne? Aatrox mu? Uzay şey Aatrox olabilir mi? Hayır, değil. Kozmik bir skin gibi duruyor. Karma olabilir mi? Hayır. Xerath olabilir mi? Oğlum bakayım lan. Aurelion Sol.
Hayır. Kozmik mozmik deyince Aurelion Sol insanın aklına geliyor. Rek'Sai olabilir mi? Rek'Sai'nin gerçi böyle bir kostüm nerede var amına? Ya deniyoruz bir şekilde şansımızı. Silahı var galiba. Ne o? Fazla bir şey çıkartamadım ama. Draven yazmak istiyorum. Keyfi. Hmm. Ben bunu bulamayacağım gibi ya. Varus değildir. Kim lan bu? Karma yazmış mıydık? Yazmışız. Karma da değil. Allah Allah. Ha, aklıma geldi. Orianna. Evet. Çok karma gibi duruyordu. Ama şey yani. Neydi onun adı? Karma'nın da buna benzer bir kostümü vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, Karma lol. Kahramanın nerede? Şöyle bir Karma bilgelik ateşi. Yetenekler, mevcut kostümler, Sakura Karma, Lotus çiçeği Karma, Garden Karma, Kaç mucizesi. Heh, bak şu. Aynen. Benziyor. Yani karıştırmam gayet normal. Arka taraf falan bayağı aynı. Evet ve yani bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.